Evet, ışık teorileriyle ilgili tek yarıkla ilgili bir deneyimiz var, bakınız. 49. sorumuz 10'la ilgili. Evet, tek yarıkla yapılan girişim deneyinde enici karanlık saçağın merkezi aydınlık saçağı olan uzaklığını arttırmak için. Şimdi arkadaşlar delta x saçak aralığı ifademizi bir hatırlayalım. N de ortamın yoğunluğu. L biliyorsunuz yarıklar ile ekran arasındaki uzaklık. Lambda da dalga boyumuz. Biz ne yapmak istiyormuşuz? Merkezi aydınlık saçağı olan uzaklığını arttırmak istiyoruz. Yani x'in artmasını istiyoruz. Sağ olun gençler, teşekkür ediyorum. Bu arada delta x arttırmak için L'yi arttırmam lazım. Bakalım. Fant ile perde arasına yoğun bir ortam koymak demiş. Yani fant ile perde arasına biz yoğun bir ortam koyarsak n'i arttırırız. N artarsa delta x azalır. O zaman birinci yargı istediğimiz gibi değil arkadaşlar. Yarık genişliğini azaltmak demiş. Yani D'yi. D'yi küçültmekten bahsediyor. Evet, doğrudur. D'yi küçültürsek delta x arttırmış olacağız. 2 nolu yargımız doğru arkadaşlar. Üçüncü yargımız mor yerine kırmızı ışık kullanmak. Biliyorsunuz ki morun dalga boyu küçük. Kırmızının dalga boyu daha büyüktür. Yani L'yi arttırmış oluyorsunuz. L artınca da X artacak. Dolayısıyla 3 nolu yargımız doğrudur. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet gençler. Tek yarıkla ilgili hemen bir hatırlatma olayını yapmış olduk. Yine tek yarıkla ilgili bir soru. Bu kez tek yarıkta ekranın yarığın yarısına mat bir engel koymuş. Buna göre diyor hangileri doğrudur diyor. Yani arkadaşlar şurayı kapatmış kısacası. Önceden burada A0 oluşurken şimdi şu yarık genişliğimiz burası olacak. Dolayısıyla bizim bakınız arkadaşlar şöyle ortadan giderseniz A0'ın şuralara kayması gerekiyor. Yani merkezi aydınlık saçak aşağı doğru kayacaktır. Doğrudur arkadaşlar. Saçak genişliği artar demiş. Kontrol edelim. Delta x demiştik. L çarpı lambda bölü D çarpı N. Eller yukarıda formülümüzden. Şimdi burada saçak yarık genişliğini ne yaptık? Azalttık. Yani D'yi küçülttük arkadaşlar. D küçülürse delta x ne olacak demektir? Büyüyecek demektir. O halde 2 nolu yargımız doğru. Diğer yandan saçak sayısı azalır demiş. Şimdi arkadaşlar burada diyelim ki n tane saçak oluşuyordu. Farz ediniz n tane saçak vardı. Bizim saçak genişliğimiz büyüdüğüne göre demek ki bu araya daha az sayıda saçak sığdıracağız demektir. Çünkü delta x'imiz büyüdü. Dolayısıyla saçak sayısı azalacak. O halde 3 nolu yargımız da doğrudur. Cevap E şıkkında olacaktır. Evet, hemen sorabiliriz. Ha bu arada hatırlatayım. Geçen sene tek yarık çift yarık sorusu gelmedi. İnce zar sorusu gelmedi. Arkadaşlar çözme gücüyle ilgili bir soruydu. Büyük olasılıkla bu sene Bu sene arkadaşlar benim içime nedense bir ince zarlar doğuyor ama sanki ince zarlardan soracaklarmış gibi. Zaten ince zar sormuyorlarsa gene seçenek olarak ya tek yarık ya da çift yarık. Büyük olasılıkla ondan da gelecek demektir. Araya bir iki tane de şey koydum. İnce zar koydum arkadaşlar. Hatırlamakta fayda var diyorum. Peki devam edelim. Hava ortamında yapılan tek yarıkta girişim deneyinde saçak genişliği 0,6 milimdir diyor. Buna göre kullanılan ışığın dalga boyu iki katı yapılarak, pardon, dalga boyu iki katına, yarık genişliği ise 3 katına çıkarıldığında diyor. Saçak genişliği kaç milimetre olur demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, tek yarıkta biliyorsunuz ki merkezi saçak normal saçakların iki katıydı. Ama bize burada merkezi saçak demiyor. Normal saçaktan bahsetmiş. Yani delta x eşittir L bölü D çarpı N şeklinde. Ara ortam değişmiyor nasıl olsa. Burada biz kullanılan ışığın dalga boyunu iki katına çıkarıyormuşuz. Ha bu arada bunun karşıtı arkadaşlar, bunun karşıtı 0,6 milim. Şimdi lambdayı iki katına, yarık genişliği D'yi ise 3 katına çıkarıyormuşum. Şimdi bu işlemi yapacak olursanız, yani kısacası 0,6'yı 2 ile çarptınız, 3'e böldünüz. Olay bu arkadaşlar. Bu defa saçak genişliği 0,4 milim olacak demektir. Evet. Var mı sıkıntı arkadaşlar bunda? Yok değil mi? Gayet nizami bir soru. Yapılabilir kolayca. Yarıktan gidiyoruz bu arada. Yine diyor tek yarıkla yapılan girişim deneyinde perde üzerindeki P noktası 6. saçak oluşmaktadır diyor. P noktasında 6. karanlık saçak oluşmaktadır. Fant ile perde arası uzaklık 4 katına çıkarıldığında hangi saçak oluşur demiş. Şimdi sevgili gençler, yol farkı tek yarıkta biliyorsunuz ki lambdanın tam katları şeklindeydi. Yani delta S eşittir çarpı lambda karanlık saçaklar koşuluydu. Delta S eşittir K artı 1 bölü 2 lambda da aydınlık saçaklar koşuluydu. Bize burada 6. karanlıktan bahsediyor. Demek ki ilk durumda biz 6 lambda alacağız. Yani yol farkımız 6 lambda. Peki bu formül aynı zamanda hatırlarsanız bir Dixon-Large formülümüz vardı. Gördünüz değil mi arkadaşlar?
DXL bölü ya da burada omega da diyebilirsiniz. D yerine omega da diyebilirsiniz. K artı 1 bölü 2 lambda tabii ki aydınlık saçaklar koşuluydu. Ama karanlık saçaklar için K lambda şeklindeydi. K lambda. Bakınız burada K 6. Kare karanlık saçak. O da eşittir dx bölü L. Formülümüz buydu. Bu yol farkını veriyordu bize. Şimdi diyor ki ben burada diyor fant ile perde arasındaki uzaklığı 4 katına çıkarırsam diyor. Yani şurayı diyor 4L yaparsam diyor ne elde ederim diyor. Şimdi arkadaşlar burasının ne olduğunu bilmiyoruz. Çarpı şurada bir soru işaretimiz var. Neresi olduğunu bilmiyoruz. Eşittir diyoruz. Dx bölü 4L diyeceğiz. Bölü 4L. Buradan orantıları yapacak olursak bizim karşımıza şu çıkacak. Bunu buraya attığımız zaman bakınız arkadaşlar. İşlemler yaptığımızda şu gelir. Şöyle devam edelim. Şurada işlemleri yaparsanız 4 yukarı geçecek. Lambda ile aynı tarafta olacak. Şu çıkacak. 6 lambda eşittir 4 çarpı lambda çarpı soru işareti. Soru işareti dediğim yer aydınlık mı karanlık mı? Yani onu bilmiyorum. Buraya varmaya çalışıyoruz. 4'ü de öbür tarafa atarsak bakınız arkadaşlar. 3 bölü 2 gelir. Gördüğünüz gibi bu buçuklu kata gidiyor demektir. O halde soru işareti yerine ne koyacağım ki 3 bölü 2'ye gidelim? Tabii ki K artı 1 bölü 2 koyacağız. Neden? Buçuklu olduğu için değil mi? O halde sevgili gençler 3 bölü 2 eşittir diyorum. K artı 1 bölü 2. Buradan K'ya ne gelir arkadaşlar? Atarsak öbür tarafa 1 gelecek değil mi? Oradan 1 gelecek. Bu da ne demektir? Birinci aydınlık saçak oluşacak demektir arkadaşlar. Evet, bu olayı bir hatırlayınız, tekrar etmiş olalım. Malum biliyorsunuz aydınlık mı karanlık mı oluşacağı konusuna karar verirken lambdanın tam katı mı oluyor yoksa buçuklu katı mı oluyor? Ona bakıyorduk. Burada da gördüğünüz gibi aynı durum söz konusu. Buçuklu bulduk. Buçuklu bulduk. Bu da bize K artı 1 bölü 2'ye gidecek demektir. Oradan olayı getirebiliyoruz. Evet, bir benzer soruda hadi bakalım. 4500 angstrom dalga boylu ışık kullanıldığında diyor ikinci karanlık saçak oluşmaktadır diyor. Peki diyor ben aynı deneyde diyor 600'ü kullansaydım hangisi oluşurdu demiş arkadaşlar. 600'ü kullansaydık ne oluşurdu demiş. Bakalım ne geliyor.
İkinci karanlık, yani yol farkımız ikinci karanlık olduğu için sevgili gençler K yerine 2 alacağız. Yani 2 çarpı 4500 diyeceğiz. Farkımızı buradan gördüğünüz gibi 9000 angström olduğunu görüyorsunuz. Peki şimdi bu yol farkı yani 9000 6000'in nasıl katı? Aydınlık mı karanlık mı olduğunu bilmiyorum ya. Katsayıları yakalamaya çalışacağım. 6000 diyorum. Arkadaşlar burada sol tarafa attığınız zaman buradan 3 bölü 2 gelecek. Görüyorsunuz değil mi? Evet. 3 bölü 2 geleceği gibi yine bizim az önce yaptığımız duruma gidiyor. 3 bölü 2 geleceği için buçuklu kat. Yani şuradaki gibi olacak tekrar. Bu da birinci aydınlık saçak olacak demektir arkadaşlar. Yani burada soru işareti yerine ne kullanacağız? Tabii ki K artı 1'i kullanacağız. Pardon, karanlık diyorum. Aydınlık saçağı elde etmiş olacağız. Evet, A değil mi arkadaşlar? Cevabımız gördüğünüz gibi A olacaktır. Peki güzel, geçiyoruz. Yine tek yarık arkadaşlar. Merkezi aydınlık saçağın genişliği aşağıdaki niceliklerden hangisine bağlı değildir diyor arkadaşlar. Delta X dediğimiz formül olarak az önce yazdığımız L lambda bölü D çarpı N'de arkadaşlar. Bağlıyız. Yarık genişliğine bağlıyız. L dediğimiz fant ile perde arası uzaklığa bağlıyız. Ortamların kırıcılık indisi bakın N, ona bağlıyız. Ama ışık kaynağıyla yarık düzlem arası uzaklık, yani şuradan bahsediyor. Bakın şurası arkadaşlar. Şurası gördünüz mü? Şuradaki uzaklığın bizim yarık genişliğinde herhangi bir fonksiyonu yoktur. O yüzden cevap E şıkkıdır. Evet, E diyen arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Peki şimdi geldik çift yarık. Lambda bir dalga boylu ışık kullanıldığında 3. karanlık saçağın oluştuğu yerde lambda 2 kullanılınca 5. aydınlık oluşuyormuş arkadaşlar. Direkt lambdalar oranını sormuş. Kolay bir soru değil mi? Çok zorlu bir soru değil. Yalnız bu kez çift yarık olduğuna dikkat edin. Koşullar ne yapıyordu? Ters dönüyordu. K lambda bu defa aydınlık koşul olacaktı. Buna dikkat edelim. Şimdi lambda 1 kullanıldığında 3. karanlık. Yani 3 eksi 1 bölü 2. Bakın yol farkımız. 3 eksi 5. aydınlık saçak. Yani 5 lambda 2. Evet, buradan cevap 2 mi geliyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne diyor? Young deneyde merkezi aydınlık saçağın üzerindeki Üçüncü aydınlık saçak ile altındaki ikinci karanlık saçak arası uzaklık 18 milim ölçülüyor. Buna göre saçak genişliği kaç milimdir demiş. Şimdi şöyle yapacak olursak çizelgemiz şu olsun. Karanlık, aydınlık, karanlık, aydınlık şeklinde gidiyordu. Bakınız şurası merkez dedik. Karanlık, aydınlık, karanlık, aydınlık, tekrar karanlık. Şurası aydınlık olacak. Aşağıda ise ikinci karanlık demiş. Şurası birinci karanlık, birinci aydınlık ve ikinci karanlık. Arkadaşlar şöyle aldım. Şurasını A0 aldım. Yani merkezi aydınlık saçak olarak aldım şu kısmı. Şu K1, A1, şurası K2. Karanlık 2. Yukarıda ise K1, K2, K3, şurası da A3 bakınız. 2 arasındaki uzaklık diyor. 18 milim ölçülmüş. Bakın burada kaç delta x var ona bir bakalım. Şuradan şuraya 1, 2, 3, 4 ve bakınız bunun ortasına geldik. Yani aydınlıktan karanlığın ortasına geldik. 1, 2, 3, 4, 4,5 arkadaşlar. Yani 9 bölü 2 delta x'imiz var. Ve bu da sevgili gençler 18 milimmiş. Buradan delta x'imiz ne gelir? Dikkat. Evet Nur D gelir. Bravo. Arkadaşlar bakınız saçak genişliği ne kadarmış. Gördünüz mü? A3'ten A2'ye 1. Buçuk olayı şöyle. Eğer ardışık 2 saçak arası veya şöyle yapalım. Bakın şu karanlık olsun. Şurası A1 olsun. Şurası A1. Aydınlık 1. Şurası da aydınlık 2 olsun. Saçağın birinin ortasından yine aynı cins saçağın ortasına olan uzaklıklar biliyorsunuz ki delta x'ti. Ama karanlığın hemen veya aydınlığın hemen altındaki karanlığa ya da bir üstündeki ortaya giderseniz orası delta x bölü 2'dir. Şurası delta x kadar. Bakın ardışık aydınlıklar arası, orta noktalar arası uzaklık delta x'tir. Ama aydınlıktan karanlığın ortasına gelirseniz, bakın şuradan şuraya gelirseniz bu delta x bölü 2'dir arkadaşlar.
Şimdi buradan dikkat edin. A3, şurası A2, A1, A0. Bakın hep aydınlık geliyorum. Tekrar aşağıdaki A1. Ama bundan sonra K'nın ortasına geldim. Şurası delta x bölü 2 şeklinde sevgili gençler. Tamam mı? Oldu değil mi? Evet, cevabımız D şıkkı olacakmış arkadaşlar. Evet, ince zarlara geldik. İnce zarlarla ilgili olayımıza bakalım. Kırıcılık indisi N olan zar demiş. Lambda dalga boylu ışık düşürüldüğünde ışığın geçtiği taraftan bakan gözlemci zar yüzeyini aydınlık görüyormuş. Hatırlıyorsunuz değil mi? Biz ışığın geçtiği tarafa Young dediğimiz arkadaşı oturtuyorduk. Yani bu şu demekti. Aşağıdan bakan, ışığın geçtiği taraftan bakan için koşulumuz neydi arkadaşlar? Young koşullar aynen geçerli diyorduk. Aydınlık görüyorsa o halde yol farkı delta S eşit, hatırlarsanız 2D'ydi. O da eşittir K çarpı aydınlık koşulu olduğu için lambda zar şeklinde alıyorduk. Değil mi gençler? 2D eşittir K lambda zar. Lambda zar. Bunları diğerlerine yazarsak değerlerimizi D eşittir K çarpı lambda zar yerine lambda bölü N alıyorduk ortamın indisi olan. Bölü 2 çarpı ne diyeceğiz? Lambda zar yerine lambda hava bölü N diyorduk arkadaşlar. Şimdi bu denklemde K yerine tam sayı değerlerini koyacağız. Evet, biz hatırlarsanız formülde 2D demiştik. Zarlarda yol farkını 2D alıyorduk. Değil mi arkadaşlar? Ondan sonra normal yan koşullarını yazıyorduk. Şimdi K yerine 1 koyarsak lambda bölü 2N. Bakın bu A'yı elde ediyoruz. Peki 2 koyarsak B'yi de elde ediyoruz. 3 koyarsak bu yok. 4 koyarsak bakın C'yi de elde ediyoruz. 5 koyarsak E'yi elde ediyoruz. Demek ki 4 bölü 3 elde edemiyormuşuz arkadaşlar. K'yı biliyorsunuz 1, 2, 3, 4 şeklinde ne yapıyordu? Tam sayı değerleri alıyordu. Bu tam sayı değerlerine bağlı olarak D'nin alabileceği, yani zar kalınlığının alabileceği değerleri bulmuş oluyorduk. Tamam gençler, bak bu sene buna dikkat edin. Tekrar hatırlatayım. İnce zarlardan bu sene şüpheleniyorum. Ha %100 gelir demiyorum ama olur ya. Ya gelirse mantığı var. Ya gelirse mantığı var arkadaşlar. Dikkat.